İçinde futbol karşılaşması, yürüyüş, koşu, Türk Sanat Müziği konseri, Türk Halk Müziği konseri, resim sergisi, tiyatro, resmi daire ziyaretleri, hayatlarını kaybeden meslektaşlarımız ve aileleri için mevlüt gibi birbirinden güzel, coşkulu ve anlamlı sosyal etkinliklerin yer aldığı bir Mart Muhasebe Günümüzle ilgili düşüncelerini almak üzere Oda Başkan Yardımcımız Sayın Ali Farsak'ı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Oda Başkanım, çok kıymetli meslek mensubu arkadaşlarım, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, konserimize hoş geldiniz. Sanat ve sanatçı deyince biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde e, uluslararası yazarlarımızdan Yaşar Kemal'ı, e, Türk sanat müziği sanatçımız Müzeyyen Senar'ı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlarım, bu kadar sanatçının olduğu yerde ve bu kadar sanat destekleyen insanın olduğu yerde sanatla ilgili konuşmamız çok doğru değil. Ancak bizim odamız da karınca kaderince on beş yıldır sanata destek vermeye çalışıyor. İşte on beş yıl önce kurmuş olduğumuz sanat müziği, sanat müziği koromuz hala devam ediyor. Halk müziği koromuz hala devam ediyor. Tiyatromuz hala devam ediyor. Şimdi bu arkadaşlarımızın özveriyle çalıştığı bu alanda hiçbir maddi beklentileri yok. Kendileri on beş yıldır sadece bu işi amatörce sürdürmeye çalışıyorlar. Bu işin başında olan Komisyon Başkanımız Sayın Kemal Algan'a, Oda Başkanımız e, Sanat Müziği e, Korosu'nun kurucusu olan Oda Başkanımız Ahmet Coşar'a çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, şiddetle ölüm istatistiklerine bakıldığı zaman sanatla ve sporla uğraşan toplumlarda istatistikler çok düşük görünüyor. Eğer bizim odamız gibi diğer kuruluşlar da işte sanata biraz daha destek verirse ben eminim ki kadına şiddet ve özge canlar ölmeyecektir deyip hepinize saygılar sunuyor, iyi eğlenceler diliyorum.
Değerli konuklarımız, koromuzdan dinleyeceğiniz iki türkü ile bu akşamki konserimize başlıyoruz. Mehmet Erenler'den alınan ilk türkümüz Tokat yöresine ait. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar, balından yoğrulmuş o sırma saçlar. Kudretten çekilmiş karadır kaşlar, işte bu gönlümün cananı geldi. Hisarlı Ahmet'ten alınan ikinci türkümüz Kütahya yöresine ait. Havada turna sesi var. Ve şimdi koromuzu yönetmek üzere değerli koro şefimiz Sayın Hasan Çalışkan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ne feryat edersin divane bülbül? Senin bu feryadın gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşeri divana kalsın. Elazığ yöresine ait Suat Albayrak ve Ahmet Yamacı'dan alınan Vuslatı başka bahara bırakmış Bülbül'ün bu çok duygulu türküsünü solistimiz Suna Çalışkan'dan dinleyeceksiniz. Ardından solistimiz Dilber Bal, Hıdır Ersoy'dan alınan Tercan yöresine ait türküyle huzurlarınızda olacak. Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzel sevdası serimde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter, geçti dost kervanı, eyleme beni. Solistlerimiz Suna Çalışkan, Dilber Bal.
Mahşere anam divana kalsın. Huzuri mahşere anam divana kalsın. Ne seni methedeyim bir kaşık kare, ne seni methedeyim bir kaşık kare. Şu sineme açtı anam onulmaz yâre. Şu sineme açtı anam onulmaz yâre. Dünya tabip gelse derdime çare. Dünya tabip gelse derdime çare. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Bir can için geçti can üzerinden. Bir can için geçti can üzerinden. Vücudum kül oldu anam aşkın narından. Vücudum kül oldu anam Aşkın narında. Emrah bu sen ister canı serinde. Emrah bu sen ister nazlı yarinde. Bu bayram olmazsa anam kurbana kalsın. Bu bayram olmazsa anam kurbana kalsın. Karşı yaylada göç katar katar, bir güzel sevdası serimde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Şu benim sevdiğim başta oturur, bir güzel sevdası beni bitirir. Bu ayrılık bize ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bir sultan abdalım, bağlar aşalım, aşıp yüce dağı, engin düşelim. Çok nimetin yedik, helalleşelim. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çok.